Arkadaşlar GALAKSİ TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere marketten aldığım eşyaları tanıtacağım. Hadi başlayalım. Önce şu çilek gibi olandan başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bu çileği böyle çevirdiğimizde bir makyaj ortaya çıkıyor. Arkadaşlar şunu hemen alalım. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Buraya bandırıyorsunuz ve gözünüze koyuyorsunuz. Bakın bu mor renkli. Bu da pembe renkli arkadaşlar. Bu da yeşil renkli. Ve işte bu da böyle arkadaşlar. Bunu kapatalım ve sıradakine geçelim. Ve arkadaşlar tanıtmayı unutmuşum. Burada bir ruj var. Ama arkadaşlar bu gerçek değil. Ben de bu gerçek olmadığı için bebeklerimde kullanmayı düşündüm. Şimdi bunu yerine koyalım ve sıradakine geçelim.
Ama bu makyaj malzemelerinin hepsi gerçek. Bakın gerçekten elimi boyadı. Hatta gerçekten çok hemen boyuyor direkt. Çok güzel, baksanıza.
Evet.
Dışı da bu şekilde. Çok sevimli gerçekten.
Çok küçük duruyor. Yani çok yer kaplamıyor.
Evet, şimdi diğerine geçelim.
Arkadaşlar bu da marketten aldığım çekmeceleri olan bir ne desem çekmeceleri olan bir vitrin diyeyim galiba.
Evet, burada böyle küçük çekmeceler var.
Evet, açabiliyoruz arkadaşlar.
Mesela buraya takılarınızı koyabilirsiniz.
Arkadaşlar ben bunları
Hatta burada bir Polly Pocket'ların yemeği var.
evet arkadaşlar ben bunları lol bebeklerim için kullanmayı düşünüyorum. Buraya ayakkabıları, kıyafetleri falan koyarım diye düşünüyorum. O yüzden bunu o yüzden almıştım.
Evet.
Bunu da evet, küçük duruyor.
Çok şeker bir şey. Böyle güzel, hani bu aslında düzenleme kutusu şeklinde denebilir.
Evet.
Evet, bu kadar. Şimdi diğerine geçelim.
Diğerine geçelim. Arkadaşlar burada da mandallar var. Minik mandallar. Bir tane açıp size gösterebilirim. Şöyle.
Şu ipi de galiba onu takmak için, süslemek için galiba kullanılacak.
Evet. Bu da arkadaşlar bir mandal. Bakın burada bir tane uğur böceği var arkadaşlar. Ben bu mandalları yine lol bebekler için aldım. Belki başka şeyler için de kullanılır. Ama küçük oldukları için bebeklerim için kullanmayı düşündüm.
Evet, üstünde uğur böcekleri de var. Bunlar bu şekilde. Diğerine geçelim.
Arkadaşlar aslında bu hepsi bu yumurtadan çıkmadı. Şuradaki kedi ve pony arkadaşlar Toy Box'tan çıktı. Şimdi açalım ve Barbie de arkadaşlar bu topun çıkartmaları da bu topun. Açalım. Arkadaşlar burada bir Barbie'miz var. Bakın arkadaşlar mor bir elbise giymiş. Eğer bu elbiseyi sevmiyorsanız hemen size bir tane elbise göstereceğim. Bakın arkadaşlar pembe elbise böyle oluyor. Eğer pembe rengi de sevmediyse bebeğimiz başka bir kıyafet deneyelim. Bakın arkadaşlar bebeğimiz bu elbise sevmediği için bu elbiseye giydi. Bu da sarı bir elbise. Hangisi daha güzel sence? Ya ben pembe giymek istiyorum. O daha güzel durur. En sevdiğim renk pembe benim çünkü.
Sizce hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar yine içinden yumurtanın lollipopu çıktı.
Evet, diğerine geçelim.
Arkadaşlar bu da Toy Box'tan çıkan bir pony. Arkadaşlar bakın. Böyle. Ve arkadaşlar bu da Toy Box'tan çıkan bir kedi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bebeğimiz için çanta. Bu da bebeğimizin ayakta durması için değnek.
Evet. Değnek aynen buraya takılıyor.
Gösterelim istersen arkadaşlar bizi.
İşte bu şekilde ayakta durabiliyor. Oynatırken oyunlarda daha kolay oluyor tabii ki de. Bu çekmeceyi ve çileği
Arkadaşlar bu ikisini A101'den aldık.
Evet.
Bu mandalları da şoktan aldık arkadaşlar. Ve bu yumurtadan çıkanları da şoktan aldık. Toy box'ları da ayrıca şoktan aldık.
Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı kanalımıza unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için aynı zamanda zile tıklamayı da unutmayın. Yeni videolarımız yakında daha da farklı olmaya başlayacak. Tabii nasıl videolar istediğinizi yazarsanız seviniriz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.